Mukaddime birkaç işaretle başka yerlerde yani, yirmi ikinci, on dokuzuncu, yirmi altıncı sözlerde izah edilen birkaç meseleye işaret ederiz. Birinci işaret, hikayedeki sersem adamın, o emin arkadaşıyla, üç hakikatleri var. Birincisi, nefsi emmarem ile kalbimdir. İkincisi, felsefe şakirdleriyle Kur'an-ı Hakim tilmizleridir. Üçüncüsü, ümmeti İslamiye ile milleti küfriyedir. Felsefe şakirdleri ve milleti küfriye ve nefsi emmarenin en müthiş dalaleti, Cenab-ı Hakk'ı tanımamaktadır. Hikayede nasıl emin adam demişti, bir harf katipsiz olmaz, bir kanun hakimsiz olmaz. Biz de deriz, nasıl ki bir kitap bahusus öyle bir kitap ki, her kelimesi içinde küçük kalemle bir kitap yazılmış, her harfi içinde ince kalem ile muntazam bir kaside yazılmış katipsiz olmak son derece muhaldir. Öyle de, şu kainat, nakkaşsız olmak son derece muhal ender muhaldir. Zira bu kainat öyle bir kitaptır ki, her sahifesi çok kitapları tazamün eder. Hatta, her kelimesi içinde bir kitap vardır. Her bir harfi içinde bir kaside vardır. Yeryüzü bir sahifedir, ne kadar kitap içinde var, bir ağaç bir kelimedir, ne kadar sahifesi vardır. Bir meyve bir harf, bir çekirdek bir noktadır. O noktada koca bir ağacın programı, fihristesi var. İşte böyle bir kitap, evsaf-ı celal ve cemale, nihayetsiz kudret ve hikmete malik bir zat-ı Zülcelal'in naşı kalemi kudreti olabilir. Demek, alemin şuhuduyla bu iman lazım gelir, illaki dalaletten sarhoş olmuş ola. Hem nasıl ki, bir hane ustasız olmaz. Bahusus öyle bir hane ki, harika sanatlarla, acip nakışlarla, garip zinetlerle tezyin edilmiş, hatta her bir taşında, bir saray kadar sanat ders edilmiş. Ustasız olmak, hiçbir akıl kabul edemez, gayet mahir bir sanatkar ister. Bahusus, o saray içinde sinema perdeleri gibi, her saatte hakiki menziller teşkil edilip, kemali intizamla elbise değiştirdiği gibi değiştiriyor. Hatta, her bir hakiki perde içinde, müteaddit küçük küçük menziller icat ediliyor. Öyle de, şu kainat nihayetsiz hakim, alim, kadir bir sani ister. Çünkü, şu muhteşem kainat öyle bir saraydır ki, ay, güneş lambaları, yıldızlar mumları, zaman bir ip, bir şerittir ki, o saniyi Zülcelal her sene bir başka alemi ona takıp, gösteriyor. O taktığı alemin içinde üç yüz altmış tarzda muntazam suretleri tecdit ediyor, kemali intizamla ve hikmetle değiştiriyor. Yeryüzünü bir sofra-i nimet yapmış ki, her bahar mevsiminde, üç yüz bin enva-ı masnuatıyla tezyin ediyor. Had ve hesaba gelmez enva-ı ihsanatıyla dolduruyor. Öyle bir tarzdaki, nihayet ihtilat içinde ve karışmış oldukları halde, nihayet derecede imtiyaz ve farkla birbirlerinden ayrılıyor.
Başka cihetleri buna kıyas et. Nasıl böyle bir sarayın saniinden gaflet edilebilir? Hem nasıl ki, bulutsuz gündüz ortasında, güneşin deniz yüzünde, bütün kabarcıklar üstünde ve karada bütün parlak şeylerde ve karın bütün parçalarında cilvesi göründüğü ve aksi müşahede edildiği halde, güneşi inkar etmek ne derece acip bir divanelik hezeyanıdır. Çünkü, o vakit bir tek güneşi inkar ve kabul etmemekle, katarat sayısınca, kabarcıklar miktarınca, parçalar adedince, hakiki ve bilale güneşçikleri kabul etmek lazım geliyor. Her zerrecikte, ki ancak bir zerre sıkışabildiği halde, koca bir güneşin hakikatını içinde kabul etmek lazım geldiği gibi, aynen öyle de, şu sıravari içinde her zaman hikmetle değişen ve düzgünlük içinde her vakit tazelenen şu muntazam kainatı görüp, Halik-i Zülcelal'i evsaf-ı kemaliyle tasdik etmemek, ondan daha berbat bir dalalet divaneliğidir, bir mecnunluk hezeyanıdır. Zira her şeyde, hatta her bir zerrede bir uluhiyeti mutlaka kabul etmek lazımdır. Çünkü, mesela, havanın her bir zerresi her bir çiçek ile her bir meyveye, her bir yaprağa girer ve işleyebilir. İşte şu zerre, eğer memur olmazsa, bütün girebildiği ve işlediği masnuların tarzı teşkilatını ve suretlerini ve heyetlerini bilmek lazımdır, ta içinde işleyebilsin. Demek, muhit bir ilim ve kudrete malik olmalı ki, böyle yapsın. Mesela, toprakta, her bir zerresi kabildir ki, muhtelif bütün tohumlar ve çekirdeklere medar ve menşe olsun. Eğer memur olmazsa, lazım geliyor ki, otlar ve ağaçlar adedince manevi cihazat ve makineleri tazamün etsin. Veyahut onların bütün tarzı teşkilatını bilir, yapar, bütün onlara giydirilen suretleri tanır, dikebilir bir sanat ve kudret vermek lazım gelir. Daha sair mevcudatı da kıyas et. Ta anlayacaksın ki, her şeyde aşikare, vahdaniyetin çok delilleri var. Evet, bir şeyden her şeyi yapmak ve her şeyi bir tek şey yapmak, her şeyin halikına has bir iştir. Ferman-ı zişanına dikkat et. Demek, vahidi ehadi kabul etmemek ile mevcudat adedince ilahları kabul etmek lazım gelir. İkinci işaret, hikayede bir yaveri Ekrem'den bahsedilmiş ve denilmiş ki, kör olmayan herkes onun nişanlarını görmekle anlar ki, o zat, padişahın emriyle hareket eder ve onun has bendesidir. İşte, o yaveri Ekrem, Resul-i Ekrem'dir, aleyhissalatu vesselam. Evet, şöyle müzeyyen bir kainatın, öyle mukaddes bir saniyine böyle bir Resul-i Ekrem, ışık şemse lüzumu derecesinde elzemdir. Çünkü, nasıl güneş, ziya vermeksizin mümkün değildir. Öyle de, uluhiyette peygamberleri göndermekle kendini göstermeksizin mümkün değildir. Hem hiç mümkün olur mu ki, nihayet kemalde olan bir cemal, gösterici ve tarif edici bir vasıta ile kendini göstermek istemesin.
Hem mümkün olur mu ki, gayet cemalde bir kemali sanat, onun üzerine en zar'ı dikkati celbeden bir delal vasıtasıyla teşhir istemesin? Hem hiç mümkün olur mu ki, bir rububiyeti ammenin saltanat-ı külliyesi, kesret ve cüziyat tabakatında vahdaniyet ve samedaniyetini, Zülcenaheyn bir mebus vasıtasıyla ilanını istemesin? Yani o zat, ubudiyeti külliye cihetiyle kesret tabakatının dergah-ı ilahiye elçisi olduğu gibi, kurbiyet ve risalet cihetiyle dergah-ı ilahinin kesret tabakatına memurudur. Hem hiç mümkün olur mu ki, nihayet derecede bir hüsnü zati sahibi, cemalinin mehasinini ve hüsnünün letaifini ayinelerde görmek ve göstermek istemesin? Yani bir Habib Resul vasıtasıyla ki, hem Habibdir, ubudiyetiyle kendini ona sevdirir, ayinedarlık eder, hem Resul'dür, onu mahlukatına sevdirir, cemali esmasını gösterir. Hem hiç mümkün olur mu ki, acip mucizelerle, garip ve kıymetdar şeylerle dolu hazineler sahibi, sarraf bir tarif edici ve vassaf bir teşhir edici vasıtasıyla enzar-ı halka arz ve başlarında izhar etmekle, gizli kemalatını beyan etmek irade etmesin ve istemesin? Hem mümkün olur mu ki, bu kainatı bütün esmasının kemalatını ifade eden masnuatla tezyin ederek seyir için garip ve ince sanatlarla süslenmiş bir saraya benzetsin de, rehber bir muallim tayin etmesin? Hem hiç mümkün olur mu ki, bu kainatın sahibi, şu kainatın tahavvülatındaki maksad ve gaye ne olacağını müşir tılsım-ı muğlakını, hem mevcudatın, nereden, nereye, necisin, üç suali müşkilin muammasını bir elçi vasıtasıyla açtırmasın? Hem hiç mümkün olur mu ki, bu güzel masnuat ile kendini zişuura tanıttıran ve kıymetli nimetler ile kendini sevdiren Sani-i Zülcelal onun mukabilinde zişuurdan marziyatı ve arzuları ne olduğunu bir elçi vasıtasıyla bildirmesin? Hem hiç mümkün olur mu ki, nevi insanı şuurca kesrete müptela, istidatça ubudiyeti külliyeye müheyya suretinde yaratıp, muallim bir rehber vasıtasıyla onları kesretten vahdete yüzlerini çevirmek istemesin? Daha bunlar gibi çok vezaifi nübüvvet var ki, her biri bir bürhan-ı katidir ki, uluhiyet risaletsiz olamaz. Şimdi acaba alemde Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselam'dan beyan olunan evsaf ve vezaife daha ehil ve daha cami kim zuhur etmiş? Ve rütbe-i risalete ve vazife-i tebliğe ondan daha elyak, daha evfak hiç zaman göstermiş midir? Hayır, asla ve kata. Belki o, bütün Resullerin seyyididir, bütün enbiyanın imamıdır, bütün asfiyanın serveridir, bütün mukarrebinin akrebidir, bütün mahlukatın ekmelidir, bütün mürşidlerin sultanıdır. Evet, ehli tahkikatın ittifakıyla şak-ı kamer ve parmaklarından su akması gibi, bine bali mucizatından had ve hesaba gelmez delail-i nübüvvetinden başka, Kur'an-ı Azimüşşan gibi bir bar-ı hakaik ve kırk vecihli mucize olan mucize-i kübra, güneş gibi risaletini göstermeye kâfidir.
Başka risalelerde ve bilhassa yirmi beşinci sözde Kur'an'ın kırka karip vücuhu icazından bahsettiğimizden burada kısa kesiyoruz. Üçüncü işaret, hatıra gelmesin ki, bu küçücük insanın ne ehemmiyeti var ki, bu azim dünya onun muhasebe-i amali için kapansın, başka bir daire açılsın. Çünkü, bu küçücük insan, camiyeti fıtrat itibariyle şu mevcudat içinde bir ustabaşı ve bir delal-ı saltanat-ı ilahiye ve bir ubudiyeti külliyeye mazhar olduğundan büyük ehemmiyeti vardır. Hem, hatıra gelmesin ki, kısacık bir ömürde nasıl ebedi bir azaba müstahak olur. Zira küfür, şu mektubat-ı samedaniye derecesinde ve kıymetinde olan kainatı manasız, gayesiz bir derekeye düşürdüğü için, bütün kainata karşı bir tahkir olduğu gibi, bu mevcudatta cilveleri, nakışları görünen bütün esma-i kutsiye-i ilahiyeyi inkar ile ret ve Cenab-ı Hakk'ın hakkaniyet ve sıdkını gösteren gayri mütenehi bütün delillerini tekzip olduğundan nihayetsiz bir cinayettir. Nihayetsiz cinayet ise, nihayetsiz azabı icap eder. Dördüncü işaret, nasıl ki, hikayede, on iki suretle gördük ki, hiçbir cihetle mümkün değil, öyle bir padişahın, öyle muvakkat misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da, müstekar ve haşmetine mazhar ve saltanat uzmasına medar diğer daimi bir memleketi bulunmasın. Öyle de, hiçbir vecihle mümkün değil ki, bu fani alemin, baki Halik'i bunu icat etsin de, baki bir alemi icat etmesin. Hem mümkün değil, şu bedi ve zaıl kainatın sermedi saniyi, bunu halk etsin de, müstekar ve daimi diğer bir kainatı icat etmesin. Hem mümkün değil, bu meşhur ve meydan-ı imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın hakim ve kadir ve rahim olan Fatır'ı onu yaratsın, onun bütün gayelerine mazhar olan dar-ı ahireti halk etmesin. Bu hakikate on iki kapı ile girilir, on iki hakikat ile o kapılar açılır. En kısa ve basitten başlarız. Birinci hakikat, Bab-ı Rububiyet ve Saltanattır ki, ismi Rabbin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, şen-i rububiyet ve saltanat, uluhiyet, bahusus böyle bir kainatı, kemalatını göstermek için gayet âli gayeler ve yüksek maksatlar ile icat etsin, onun gayat ve makasıdına karşı, iman ve ubudiyetle mukabele eden müminlere mükafatı bulunmasın ve o makasıdı ret ve tahkir ile mukabele eden ehli dalalete mücazat etmesin. İkinci hakikat, Bab-ı Kerem ve Rahmettir ki, Kerim ve Rahim isminin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, gösterdiği asar ile nihayetsiz bir kerem ve nihayetsiz bir rahmet ve nihayetsiz bir izzet ve nihayetsiz bir gayret sahibi olan şu alemin Rabbi, kerem ve rahmetine layık mükafat, izzet ve gayretine şayeste mücazatta bulunmasın. Evet, şu dünya gidişatına bakılsa görülüyor ki, en aciz, en zayıften tut da, en kaviye kadar her canlıya layık bir rızık veriliyor.
En zayıf, en acize en iyi rızık veriliyor. Her dertliye ummadığı yerden derman yetiştiriliyor. Öyle ulvi bir keremle ziyafetler, ikramlar olunuyor ki, nihayetsiz bir kerem eli içinde işlediğini bedaheten gösteriyor. Mesela, bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçları sündüs misal libaslar ile giydirip çiçek ve meyvelerin murasatıyla süslendirip, hizmetkar ederek onların latif elleri olan dallarıyla, çeşit çeşit en tatlı, en musanna meyveleri bize takdim etmek, hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı, en tatlı balı bize yedirmek, hem en güzel ve yumuşak bir libası elsiz bir böceğin eliyle bize giydirmek, hem rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak ne kadar cemil bir kerem, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğu bedaheten anlaşılır. Hem insan ve bazı canavarlardan başka, güneş ve ay ve arzdan tut, ta en küçük mahluka kadar her şey kemali dikkatle vazifesine çalışması, zerrece haddinden tecavüz etmemesi, bir azim heybet tahtında umumi bir itaat bulunması, büyük bir celal ve izzet sahibinin emriyle hareket ettiklerini gösteriyor. Hem, gerek nebati ve gerek hayvani ve gerek insani bütün validelerin o rahim şefkatleriyle ve süt gibi o latif gıda ile o aciz ve zayıf yavruların terbiyesi, ne kadar geniş bir rahmetin cilvesi işlediği bedaheten anlaşılır. Bu alemin mutasarrıfının madem nihayetsiz böyle bir keremi, nihayetsiz böyle bir rahmeti, nihayetsiz öyle bir celal ve izzeti vardır. Nihayetsiz celal ve izzet, edepsizlerin tedibini ister. Nihayetsiz kerem, nihayetsiz ikram ister. Nihayetsiz rahmet, kendine layık ihsan ister. Halbuki bu fani dünyada ve kısa ömürde, denizden bir damla gibi milyonlar cüzden ancak bir cüzü yerleşir ve tecelli eder. Demek o kereme layık ve o rahmete şayeste bir dar-ı saadet olacaktır. Yoksa, gündüzü ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi, bu görünen rahmetin vücudunu inkar etmek lazım gelir. Çünkü, bir daha dönmemek üzere zeval ise, şefkati musibete muhabbeti hırkate ve nimeti nikmete ve aklı meşum bir alete ve lezzeti eleme kaybettirmekle hakikat-ı rahmetin intifası lazım gelir. Hem o celal ve izzete uygun bir dar-ı mücazat olacaktır. Çünkü, ekseriya zalim izzetinde mazlum zilletinde kalıp, buradan göçüp gidiyorlar. Demek, bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor, tehir ediliyor. Yoksa, bakılmıyor değil, bazen dünyada dahi ceza verir. Kurun-u salifede cereyan eden asi ve mütemerrit kavimlere gelen azablar gösteriyor ki, insan başı boş değil, bir celal ve gayret sillesine her vakit maruzdur. Evet, hiç mümkün müdür ki, insan, umum mevcudat içinde ehemmiyetli bir vazifesi, ehemmiyetli bir istidadı olsun da, insanın Rabbi de insana bu kadar muntazam masnuatıyla kendini tanıttırsa, mukabilinde insan iman ile onu tanımazsa.
Hem bu kadar rahmetin süslü meyveleriyle kendini sevdirse, mukabilinde insan ibadetle kendini ona sevdirmese, hem bu kadar bu türlü nimetleriyle muhabbet ve rahmetini ona gösterse, mukabilinde insan şükür ve hamdıl ona hürmet etmese, cezasız kalsın, başıboş bırakılsın, o izzet, gayret sahibi Zat Ay Zülcelal bir dar-ı mücazat hazırlamasın. Hem hiç mümkün müdür ki, o Rahman Ay Rahim'in kendini tanıttırmasına mukabil, iman ile tanımakla ve sevdirmesine mukabil, ibadetle sevmek ve sevdirmekle ve rahmetine mukabil, şükür ile hürmet etmekle mukabele eden müminlere bir dar-ı mükafatı, bir saadeti ebediyeyi vermesin. Üçüncü hakikat, Vab-ı hikmet ve adalet olup, ismi Hakim ve Adil'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, zerrelerden güneşlere kadar cereyan eden hikmet ve intizam, adalet ve